Merhaba dostlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle evde nasıl para kazanabileceğimizi öğreneceğiz. Hatırlarsanız benim videolarıma da bakarsanız hatta sağ üst köşede Coinpayu diye bir site çekmiştik. Coinpayu'da anket yaparak veya reklam izleyerek para kazanabiliyorduk. Şimdi ona alternatif olarak yine reklam izleyerek, anket doldurarak, bu gibi işler yaparak nasıl para yatırmadan para kazanabileceğimizi anlatacağım. Peki bu iş kimlere uygun? Arkadaşlar eğer ki bir öğrenciyseniz, gerçekten kısıtlı bir geliriniz varsa size tam birebir uygun bir şekilde, yani e, belki de e, durumunuz kısıtlıdır veya bir ev hanımıysanız e, para kazanmak istiyorsunuz, e, illaki ihtiyaçlarınız vardır. Yine buradan para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Peki çekim işlemlerimizi nasıl yapıyoruz? Hemen böyle siteyi bir aşina olmanız için göstereyim ben. Şu şekilde siteyi umarım şu şimdi görebiliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bu sitede coin olarak kazanıyoruz. Coin olarak çekeceğiz. Yani biz coin kazanacağız aslında. Coin olarak çekeceğiz. Peki biz bu işlemleri nasıl gerçekleştireceğiz? Ben coin çekmeyi bilmiyorum falan diyeceksiniz. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Çok rahat bir şekilde para yatırmadan para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Ama şunu beklemeyin. Abi ben bir günde işte yüz dolar kazanmak istiyorum, iki günde iki yüz dolar kazanmak istiyorum diyorsanız bu, bu öyle bir video değil maalesef. Ha, bu akmıyor ama damlıyor. Yani siz günlük seksen yüz liraya e, şeyseniz, e, ben seksene razıyım diyorsanız seksen doksan lira kazanabilirsiniz e, bir saatlik uğraş vererek. Ya adamlar çıkıyor diyor ki işte bu sitede ne yapacaksın? beş dakikada yüz lira kazanacaksın. Bu imkansız bir şey. Çünkü beş dakikada bir anket dolduruyorsun. Anketlerin bazıları çok pahalı geliyor, bazıları ucuz geliyor. Onun için bazı anketlerin sekiz dolar verdiğini görebiliyorsunuz ama çoğu zaman böyle anketler gelmiyor. Daha ucuza anketler dolduruyorsunuz. Ondan dolayı günlük yüz liraya, işte bilemediniz yüz yirmi yüz otuz liraya razıysanız bir saatinizi veya kırk dakikanızı ayıracaksınız. Bu şekilde paralar kazanabilirsiniz bu siteden. Ha bu sitede ne yapabiliyoruz? Ee, çeşitli e, kazandırma yöntemleri var. Hemen nasıl kayıt olacağınızı anlatayım arkadaşlar. Cointiply denilen bir site. Bak bunun linkini aşağıda paylaşacağım. Buna benzer e, bazı web siteleri var. Onun için aşağıdaki e, bölümden kayıt olursanız hem benim yararıma olur hem de siz başka yerlerden kayıt olmazsınız. Yani başka sitelere kayıt olup da e, yarın öbür gün abi ben e, bütün reklamları izledim fakat ödeme yapılmıyor diye gelmeyin yanıma. Ha bu sitede yarın öbür gün ödeme yapmayabilir. Şu anda ödemesini yapıyor. Ama yarın öbür gün ödemeyi kesebilir. E, çünkü ben böyle sitelerin çoğunu gördüm. Bu siteler işte reklam almaya başladığı andan e, size para vermeye başlar. Ama reklamlar kesildiği zaman, bunlara reklam gelmemeye başlandığı anda ne yapacak? Onlar da size verdikleri parayı kesmek zorunda kalacaklar. Siz de kazanabildiğiniz kadar kazanın. Zaten kapandığı yerde siz de alırsınız e, pıltınızı, barkınızı, ne derler artık, çekip gidersiniz. Arkadaşlar ben denemek için bakın burada on altı coin'lik bir e, reklam izledim. Peki bu on altı coin ne oluyor? on altı coin veya bin coin kaç e, e, dolara denk geliyor diye sorarsanız arkadaşlar sizin izleyeceğiniz tüm reklamlar coin üzerinden değerlendirilecek. Yani sen bir reklam izleyeceksin, bakacaksın on beş coin sana verildi. Lan diyorsun on beş coin tamam da ben bu on beş coin'i ne yapacağım, e, kaç T L'ye denk geliyor diye düşünüyorsanız arkadaşlar şu şekilde hesaplayabilirsiniz. Burası bin coin olduğunda bir dolara denk geliyor. Yani bin coin olduğunda otuz altı T L, yani günümüz kuruyla otuz altı T L kazanmış oluyorsunuz. Bunu anlattıktan sonra nasıl e, kayıt olacağınızı söyleyecektim. İnşallah direkt yine bizi bu sayfaya atmaz. Çıkış yapsam mı diye düşünüyorum. Çıkış yapalım, öyle gösterelim dostlar. Hemen siteden çıkış yaptım ve bakın burada farklı farklı yerler var. Siz zaten aşağıdaki linkten tıkladığınız anda bu sayfaya geleceksiniz dostlar. Bu sayfaya geldikten sonra First name diyor, e, mailinizi istiyor, iki kere e, şifre istiyor. Buraya e, adınızı yazacaksınız. İsterseniz adınızı yazın, isterseniz saçmalayın, başka bir şey yazın. E, ben olsam burada kullanıcı adı diye başka bir şey girerim. Kendi adımı girdim. E, mail istiyor. Herhangi bir mail girebilirsiniz. Kendi mailiniz olsun. Bazen doğrulama kodları geliyor. Onun için kendi mailinizi girmeniz gerekiyor. Bunun dışında e, iki kere e, parolayı gireceksiniz. Burada iki kere parola girmeniz gerekiyor. Aynı parolalar olması gerekiyor. İlkini girdikten sonra ikincisinde doğrulama olsun diye e, tekrar aynı parolayı girmeniz gerekiyor dostlar. Bunlar dışında kabul ediyorum, işte gizlilik koşullarını falan filan kabul ediyorum bölümünü açmanız gerekiyor. Ondan sonra da Sign in denilen bölüme bastıktan sonra e, bir Raptcha denilen doğrulama kodu geliyor size. Daha doğrusu doğrulama kodu değil, işaretleyeceğiniz küçük bir yer geliyor. Bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz dostlar. İnşallah buradan çıkmamıştır. Çünkü buradan çıktıysa vay halimize bakalım. Hemen evet çıkmış. Ben hemen şöyle kendimi açayım. Giriş yapayım. Ondan sonra tekrardan devam edelim. Olur mu dostlar? Ben kendi hesabıma giriş yapacağım ki anlatayım. Giriş yaptım. Tekrardan geliyorum bu panele. Umarım görüyorsunuzdur. Evet, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu panele geldikten sonra hepsinin İngilizce olduğunu görebiliyorsunuz. Çok fazla e, zorlamak istemiyorsanız kendinizi sağ tıklayıp boş bir yere sağ tıklayıp Türkçe diline çevirebiliyorsunuz. Ha, bunun mobil uygulaması da vardır. E, mobil uygulamasında da bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz veya mobilde şeyden de girebilirsiniz. Google üzerinden de girebilirsiniz. Bakın sağ, daha doğrusu sol tarafta e, bazı menülerin olduğunu görebiliyorsunuz. Burada ne kadar kazandığınızı, kaç level olduğunuzu falan filan gösteren bir ekran var. Yani siz e, işte e, para kazandıkça leveliniz yükseliyor. E, bu da daha fazla reklamların karşınıza gelme olasılığını yükseltiyor arkadaşlar. Bunun dışında e, bir de şu e, bölüm var. Burada da yine e, bazı görevler yaparak aslında e, diyelim ki mesela bu e, çantayı aldınız. E, daha sonraki reklam izlemelerinizde daha çok para kazanıyorsunuz. Hiç buralara bulaşmanıza gerek yok. Bizim amacımız zaten belli bir miktar para kazanıp abi e, zaten biz buraya bir yatırım yapmayacağız. Belli bir miktar para kazanıp kaçmak. E, bunun dışında e, şöyle bir menü var. Bu menüde de gördüğünüz gibi e, yine farklı farklı itemler alabiliyorsunuz. Bu itemlerle diyor ki sen bu itemi alırsan daha çok para kazanırsın falan. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Şimdi gerekli olan yerlere geliyorum. Gerekli olan yer bak abi şurada zaten görüyorsun dolar işareti. Bizim işimiz burayla. Peki burada ne yapacağız dostlar? Burada hangi yöntemle para kazanmak istiyorsanız onu belirleyeceksiniz önce. Bakın bir görev vermiş, oyun oynayarak para kazanabilirsiniz. Yani e, Play Store'dan oyun indireceksiniz. O oyunu indirerek belli görevler yapacaksınız o oyunda. O, o şekilde para kazanıyorsunuz. Bunun dışında yine aşağı doğru kaydırdığımızda bakın burada da anketler var. Bu anketleri doldurarak para kazanabilirsiniz. Bunun dışında aşağı doğru kaydırdığımızda yine şu neymiş ben de merak ettim. Ben son tamamlanan teklifler, e, bunlar artık bitmiş, zamanları bitmiş, sadece görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağı doğru kaydırıyorum yine. E, burada da gördüğünüz gibi artık zamanları bitmiş herhalde teklifler olduğunu görebiliyorsunuz. Ama şu iki e, bölümde bu görevleri yaparak e, işlerinizi e, ve para kazanabilirsiniz burada. Özellikle bakın bir oyun indirip ondan sonra ne kadar coin kazanabileceğinizi görebiliyorsunuz. Dedik ki bin coin bir dolara denk geliyorsa eğer ki siz bu oyunu indirirseniz ve bu oyunu şuradaki görevleri tamamlarsanız dostlar ne kadar kazanacağınızı görebiliyorsunuz. Peki bu görevler ne mi oluyor? Diyor ki sen bu oyunu indirdikten sonra dokuz level olacaksın. on iki levelde bin e, coin kazanacaksın. on beş level olduğunda üç bin coin kazanacaksın. yirmi beş level olduğunda kırk altı bin coin yani dört dolar kazanacaksın diyor. Bunları güzelce okumanız, ne anlatmak istediğini anlamanız gerekiyor öncesinde bu bonusu kazanmanız için. Peki seksen sekiz bin coin ne kadar yapıyor? Yaklaşık dokuz dolara denk geliyor. dokuz doları da artık kendiniz bir hesap kitap yaparak e, bulabilirsiniz. E, dedin ki bize bir günde e, yüz T L kazanabilirsin. Evet arkadaşlar, yüz T L kazanabilirsiniz. Neden mi? Sen bu oyunu indirdikten hemen sonra bu e, karakteri yirmi beş level yapamazsın. En az birkaç gününü alacaktır. Ondan sonra kazanırsın. Bakın aynı oyunlar yine bu tarafta da olduğunu görebiliyorsunuz. Ama burada e, kırmızı bir çizgimiz var. Ben gidip bu oyunu e, direkt Play Store'dan indirirsem burası beni algılamayacak. Peki ne yapacağım dostlar? Hemen Install Now denilen bölüme bir kere tıklaman gerekiyor. Bakın tıkladıktan sonra Install Now denilen bölümde Q R kodu gelecek. Q R kodunu okutarak indireceksin. Yani ben bir deneyeyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bazı arkadaşlarım gider Play Store'dan indirir. Sonra vay böyle oldu şöyle oldu. Bak ben de Q R kod okuyucu denen bir tane uygulama var. Siz de Q R kod okuyucu denilen e, uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Bakın ben okuttum. Şöyle bir link geldi. Bu linke basıyorum. Tabi siz muhtemelen görmüyorsunuzdur. Şöyle büyüteyim şeyi. Tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar Q R kod uygulamasıyla okuttum. Şöyle bir link geldi. Bu linke basıyorum. Ne yapıyoruz? Google'dan açıyorum tekrardan ya da Play Store'dan da açabilirsiniz bunu. Hemen bizi Play Store'a yönlendiriyor. Bu şekilde oluyor. Arkadaşlar bakın şunu kaçırırsanız bu bonusu kazanmanız mümkün değil. Yani size söylediğim yöntemle yapacaksın. Abi ne yapacaksın? Önce alacaksın. Burada Install Now'a basacaksın. Yine gittiğin sayfada aynı şekilde Install Now dedikten sonra sana Q R kod gelecek. Bunu telefonunda okutacaksın. Ha, ev hanımları vardır. Telefondan fazla anlamayan arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar Q R kod denilen bir tane uygulama indiriyorsunuz. Telefonunuza herhangi bir e, uygulama. Bunu indirdikten sonra bu işlemi yapıyorsunuz.
Abi ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ya bu ne, oyun indireceksin, bilmem ne yapacaksın falan filan. Bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsan dostum yapacağın şey anket dolduracaksın. İkincisi ise reklam izleyeceksin. Peki anketleri nasıl dolduruyoruz? Hemen bir tane örnek verelim. Evet, gördüğünüz gibi bir ankete tıkladığım zaman bu şekilde bir anket karşıma geldi. Ha, ankette şunu yapmak zorunda değilsin. Asla ve asla doğru bilgilerini girme. Yani sende isim ister, soy isim ister, bir şeyler ister. Bunları girmene gerek yok. Daha çok anketin nereye gelebileceği üzerine yoğunlaşırsan sana daha çok anket göndereceği için daha fazla para kazanma ihtimalin vardır. Onun için dostlar e, anketi doğru doldurmanıza gerek yok diyoruz. Anketi de bu şekilde geçiyoruz. Bakın mesela bu anketi doldurmuş olsaydım dört bin coins kazanacaktım. Böyle gördüğünüz gibi farklı farklı paralar veren anketlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi anketi de yapmak istemiyorsan ne yapacaksın? Hemen e, geleceksin, reklam izleyeceksin. Reklamlar e, anket ve oyun indirmeye nazaran biraz daha az para verse de en kolay para kazandığımız yöntem diyebiliriz. Bakın dostlar, burada aşağı doğru kaydırdığınızda free spin denilen bir bölüm, bonus veren bir bölüm olduğunu görebiliyorsunuz. E, anketleri doldurabileceğimiz bir de P T C Ads denilen bir bölüm. Yani burada diyor ki dostum sen git benim reklamlarımı, verdiğim reklamları dinle, ben de sana ona göre coin vereceğim. Bir bakalım bunların coin'i ne kadar. Bazen burası bakın bu şekilde kapalı olabilir. Bazı e, reklamlara tıkladığınızda reklamlar çıkmayabilir. E, burada yapman gereken hemen o reklamdan çıkıp ne yapacaksın? Başka bir reklamı deneyeceksin. Bakın burada on coin veren bir reklam var. Bunu deneyeceğiz. Ne kadar beklememiz gerektiğini de zaten burada diyor. Diyor ki yedi saniye bekleyeceksin bu reklamda. yedi saniyeden sonra ben sana on coin vereceğim. Bir bakalım çalışıyor mu? Az önce on altı coin'imiz vardı yanlış değilsem. Bakın arkadaşlar, ben buraya geldikten sonra şurada bir sayaç geliyor. Burası tik olduğu anda bu reklamdan çıkıyorsunuz, geliyorsunuz buraya. Buraya geldikten sonra yine karşınıza bir doğrulama geliyor. Bu doğrulamayı da yine Türkçe'ye çevirmeniz gerekiyor. Çünkü ben anlamıyorum. Siz anlıyorsanız sıkıntı yok. Diyor ki kumaş civatalarını seçin. Kumaş civataları ne ya? Şu mu acaba? Kumaş civataları muhtemelen budur. Bastığında, yani doğrulamayı yaptığında muhtemelen e, o coinler buraya düşmüş olacak. Bakın on altıdan yirmi altı coin'e çıktı ve buradaki dolar e, seviyemde o şekilde yükselmiş oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün size üç farklı bu siteden üç farklı yöntemle nasıl hızlı bir şekilde para kazanabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Eğer ki CoinPayu'ya daha üye değilseniz CoinPayu'nun da linkini kartlarda ve aşağıda paylaşmış olacağım. Oraya da üye olun. Günlük oradan on reklam, buradan on reklam, on anket oradan, buradan on anket yaparak da hani az önce dedim ya yüz lira kazanacağınıza bu sefer iki yüz lira kazanmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bu işleri bitirdiniz, artık belli bir miktar paranız birikti, çekmek istiyorsunuz. Nasıl çekim yapacağınızı da göstereyim. Ee, bakın burada hemen şunları kabul edelim, geçiş yapalım. Bakın burada e, çekim yapabileceğiniz yollar var. Bitcoin, Doge, ondan sonra Dash, L T C denilen e, yollarla çekim yapabilirsiniz. Peki e, biz kaç coin birikince e, paramızı çekebiliriz? Burada bakın üç bin coin, daha doğrusu otuz bin coin, yani üç dolar biriktirdiğinizde bunları çekim e, yapabilecek seviyeye getirebilirsiniz. Ya abi ben Bitcoin ile nasıl çekeceğim falan filan diyorsanız arkadaşlar yine buraya e, e, Binance T R'nin e, nasıl kullanıldığı hakkında bir video bırakıyorum. O videodan da Binance T R'ye nasıl kayıt olabileceğinizi ve e, bu Bitcoin, Dogecoin, e, diğer coinleri nasıl kullanabileceğinizi, T L'ye çevirebileceğinizi gösteren bir video koyuyorum. O videoyu da izleyerek ne yapacaksınız? Buradan oraya Binance T R'ye göndereceksiniz. Binance T R'den de direkt banka hesaplarınıza gönderip paranızı çatır çutur yiyebileceksiniz diyelim arkadaşlar. Bugün de sizlere e, Cointiply denilen siteyi tanıtmaya çalıştım. Umarım buradan güzel kazançlar elde edersiniz. Bakın e, şu oyunlara <clears throat> asla gelmeyin. Diyor ki size bu site e, efendim belli bir miktar para yatır, biz sana her gün yüzde beşlik bir ekleme yaparak geri verelim. E, ben e, bu piyasanın içinde yaklaşık on yıldır varım arkadaşlar. E, bu piyasalara para yatırdığında geri çekme ihtimalin yüzde on veya yüzde on beş, o da e, güzel günlerine denk geldiyseniz. Onun için yani buraya para yatırmak yerine para kazanmaya bakın. Ne kadar kazanıyorsanız kârdır. Söylediğim gibi öğrenciler, ev hanımları, e, gerçekten geçim sıkıntısı yaşayanlar, ben işte günlük yüz lira bile bulamıyorum diyen arkadaşlar gelip burada bu görevleri yapsınlar. Hiç yoktan e, bir Ne bileyim yani işlerine yarayacak bir ekmek çorba parası günlük çıkartabilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. Coinpayu'ya üye değilseniz Coinpayu'ya da aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz. Kartlardan bulabilirsiniz. Bu siteye daha üye değilseniz yine aşağıdaki linkten üye olursanız bonuslar kazanacağınızı söyleyelim. Ve bunun dışında hem benim işime yaramış olur, sizin de başka sitelere üye olmanıza engel olmuş olurum. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, bol kazançlar.